Yaşamak için bu acıyı kaldırabilmek... Ne, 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 ne yapmam gerekiyor benim? Yaşamak için mutlu olacağım bir sebebim olacak mı benim?
Yaşamak için bir sebep var mı bundan sonra? Ben göremiyorum, yok.
Hakikaten hiç iyi değilim. İçim paramparça. Kırılmadık hiçbir şey yok. Toplamaya çalışıyorum. Toparlayamıyorum. Böyle üstüme kara bir bulut çökmüş de böyle kafamı kaldıramıyormuşum gibi hissediyorum.
Hüzünlü olmak kimsenin tercihi değil bence.
Mutsuz olmak bir tercih ama yüreğini karartan şeylerden kurtulmak da.
Aşk seçim mi sence?
Her hikayenin bir sonu var Betül. Hikayesi bitmiş aşkın esareti başlar.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran.
Peki oğlum, peki evlen, evlen, evlen. Arkandayım. Ama sakın ola bir gün bana Seyran diye ağlama. Okey?
Anne beni Seyran'dan ayırıyorlar. Ben onsuz yapamam. Ben onsuz yaşayamam. Benim sadece Seyran'a ihtiyacım var.
İhtiyacı var, ihtiyacı var, ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Ne kolay öyle birilerinin hayatına hükmetmek. Kim veriyor bu hakkı size? Erkek olmak mı? Eğer gidecek bir evim olsaydı bir dakika durmazdım. Eğer yapabilseydim kaderimi hiçbir erkeğin ellerine bırakmazdım.
Bazı şeyler vardır affedilmiyor. Aşk ihanetle bir evde kalamıyor.
Ya sen ne hadsiz ne biçimsiz bir insansın ya.
Sibel.
Bir daha ne yüzünü görmek istiyorum, seni ne sesini duymak istiyorum, anladın mı? Bıktım senden artık ya, düş yakamdan düş, bıktım. Ya sen duyuyor musun beni? Beni unut diyorum, unut.
Unutmam. Unutamam.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum.
Hadi oradan! Yine başladın kız gibi konuşmalara. İçten içe. Kardeşine bu gece bir şey olsa sen zil takıp oynarsın be. Öyle pis bir cerahatsın bu evde sen. Hiçbir işe yaramazsın.
Artık her şey için çok geç. Yüzleş, zaten sayılı günlerim kalmış üç beş. Keşke demek isterdim. Keşkem yok hiç, burası dünya. Dediler gibi her şey bol iç. Öyle içtin öyle bir gün bugün ben de içtim. Bugün toprak kokmadı koktu bugün her yer içki. Umarım gittiğin yerde sevinçlisindir.
Bu zamana kadar neredeydin anne? Neden beni yıllarca başınızdan attınız? Nefret ediyorum ikinizden de.
Anne, penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim.
Bence sen istihbaratçısın.
Hayır, gazeteciyim.
Nerede çalışıyoruz?
Fransa'da bir haber ajansı. Bilmezsin. Ayrıca Fransa vatandaşıyım ben.
Fransızları da sevmem.
Polis misin?
Bir daha karşıma çıkma. Karşıma çıktığın güne şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Karışamadım bu son gidişine, dayanamam ben bu...
Ben sana inandım. Sana güvendim. Nasıl yaptın bana bunu?
Ne diyecektim? Ben senin kocanla yattım gelemem mi deseydim? Fatih?
Nasıl yaptın bana bunu? Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah belanı versin.
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim.
Bir hasrettir, bir intikam.
Seni çok seviyorum. Çok özledim seni, çok seviyorum.
İstemem artık geriye dönme. Dönersen bile bu evde sönme.
Senin ne işin var burada?
Acı
Söyle.
Ben
Bakıştaki o gözler
konuşmadık, görmedim beni. Yaşanmadı. Hiç olmamış varsay. Tamam.
Son bakıştaki o
Bu kadar kolay mı ya git demek? Değmezmiş. Hem de hiç değmezmiş.
Ben başkasına aşık oldum.
Senden ricam e, arama. Beni biraz darlama. Sus.
Sen ne diyorsun?
Ne alaka?
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen beni seviyorsun, saçmalama. Sen beni Sus diyorum, sus diyorum, konuşma.
Aşık oldum başkasına.
Ben her şeyden vazgeçtim. Sakin ol yani. Çok uğraştım. Her şeyi bıraktım senin için. Sen beni çok sevdin.
Bizim sonumuz yok Kenan. Ya hayatımdan vazgeçecektim, geleceğimden. Ya da senden vazgeçecektim. Ben senden vazgeçtim Kenan.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Ben insanların yüzündeki yalanları okuyamıyorum. Eğer okusaydım bu kadar aldanmazdım.
Ne o ne ben. İkimiz de yapamadık.
Ne yani? Vazgeçtin öyle mi?
Ya ben vazgeçtim desem ne olacak ya? Gönül bu işte. Benim sözümün hiçbir hükmü yok ki. Laf dinletemiyorum ona. Ne yaparsam yapayım onu sevmekten vazgeçiremiyorum kendimi.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı.
Parmağında bu yüzükle gelip sadece git mi diyeceksin bana? Gel diyorum Suna. Kaçalım diyorum. Mecbur değilsin.
Yapamam, ben mecburum. Ben bunu ancak kalbimde saklayabilirim.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile.
Peki Seyran, biz tahmini ne zaman aynı yatakta sarılarak uyuyacağız?
Bunun için çok çaba sarf etmen gerekecek Ferit. Beni inandırman gerekecek.
Neye?
Gerçekten beni sevdiğine. Bugüne kadar olmayan şeyi oldurttun. Bana bunu inandırttın Ferit.
Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha atma.
İnsan kaybetmekten korktuğunun değerini bilir, elindekinin değil.